İçerideki kız çok güzel.
Ne kadar güzel olabilir ki?
Şu pencereden görebilirsin.
Dünyanın en güzeli insanın gönlündekidir. Aşığın gözü sevdiğinden başka güzellik görmez. Çünkü aşkla kör olmuş kişidir aşık.
Hani sevdiğin kız var ya. Hani şu deniz kokan. O çok mu güzel?
Çok. Çok güzel. Kendi de güzel, yüreği de. Hadi. Hadi içeri gidip uyumaya çalış.